Arkadaşlar hepinize selamlar. Bu videoda sizlerle beraber nasıl TikTok'ta hesaplarımızı geliştirebiliriz, izlenmelerimizi arttırabiliriz. Sizlere bu videoda bunlardan bahsetmeye çalışacağım. Öncelikle şu anda 214.000 tane izlenen bir TikTok videomuz bulunmakta. Hadi gelin sizlerle beraber bu hesaptaki izlenme sayılarını artıralım. Öncelikle bizler bu işlem için hesap.com.tr sitesini kullanacağız. Bu site sayesinde sosyal medya butonuna tıkladığınızda birçok sosyal medya platformlarında farklı hizmetlerin olduğunu görüntüleyebiliyorsunuz. Aynı şekilde kategoriler kısmına tıkladığınızda burada da yine aynı şekilde birçok oyunda hizmet olduğunu görüntüleyebilirsiniz. Bizler hesap.com.tr sitesinin linklerini açıklamadaki linkler bölümüne koyacağız. Sizler de linke tıklayarak siteye ulaşabilirsiniz. Sosyal medya butonuna tıklıyoruz ve buradan TikTok'u seçiyoruz. Daha sonrasında karşımıza şu anda sadece TikTok ile alakalı ilanlar çıkmış durumda. Bu ilanları kontrol ettiğimizde TikTok'ta beğeni, takipçi, izlenme gibi seçeneklerin olduğunu görüntüleyebiliyoruz. Ancak bizler sol taraftaki ilan tipleri kısmından TikTok izlenme kısmını seçeceğiz. Daha sonrasında şu anda karşımıza sadece TikTok'la alakalı izlenme servisleri çıkmış durumda. Burada TikTok'ta 10.000 izlenme, 250.000 izlenme, 1 milyon tane izlenmeye kadar farklı ilan seçeneklerini görüntüleyebiliyoruz. Ancak bizler bu izlenme servisleri arasından sadece 10.000 tane izlenmeyi kullanacağız. Bu sebeple rastgele bir tane ilana tıklıyoruz. Sayfayı aşağıya kaydırdığımızda burada seçmiş olduğumuz ilana dair detayları görüntüleyebilirsiniz. Bu detayları mutlaka incelemeniz gerekmektedir. Daha sonrasında yapmamız gereken şey videomuzun bağlantısını kopyalamak olacak. Mevcut videomuzun bağlantısını kopyalıyoruz. İlanımıza hemen satın al butonuna tıklayıp onaylıyorum butonuna tıklayıp linkimizi yapıştırdıktan sonra direkt olarak satın almak istiyorum butonuna tıklıyoruz. Mevcut ilanımızı şu anda satın almış durumdayız. Artık bizim 214.000 izlenen bu videomuz içeriğimizin sonunda 224.000 tane izlenmeye sahip olacak. Bunun da kontrolünü edeceğiz derken şu anda görmüş olduğunuz gibi 226.000 tane izlenmeye ulaşmış durumda. Sizler de çok rahat bir şekilde TikTok hesaplarınızı benim gösterdiğim şekilde geliştirebiliyorsunuz. Ek olarak site içerisindeki çekilişler kısmına geldiğinizde burada birçok yayıncının düzenlemiş olduğu farklı çekilişleri görüntüleyeceksiniz. Buradaki çekilişlerden istediğinize tamamen ücretsiz bir şekilde katılabilirsiniz. Tek yapmanız gereken şey çekiliş sahibini takip edip direkt olarak çekilişe katıl butonuna tıklayarak mevcut çekilişe katılmak olacaktır. Site içerisinde ek olarak ilan ekle kısmını kullandığınızda burada site içerisinde dilediğiniz gibi ürün satışı da gerçekleştirebiliyorsunuz. Site içerisinden para kazanabilir, kazandığınız parayı ister site içerisinde kullanabilir, isterseniz banka hesabınıza çekebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi şu anda siparişimiz tamamlanmış durumda. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.